Ki böyle oyunun algoritmasını bozmak için
Πίσω
Gördük.
σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω σώτη.
altıyı gördük şimdi. Merhaba, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yanımda Birhan var ve Birhan'ın hesabındayız. Hoş geldin Birhan. Birhan bizim için Brawl Pass'ta tam otuz tane kutu biriktirdi. Hem sizin için hem bizim için. Şimdi bu otuz tane kutuyu Birhan'la açacağız ama Birhan bizden ne istiyorsun abi? Hangi karakteri çıkartayım sana? Abi şu an Birhan sende olmayan dokuz tane karakter var. Zaten Albay Raf'ı alacağız. otuzuncu kademeyi açtık, onu alacağız.
Tabii.
Ee, Luke, Colette, Byron, Spike, Amber, Jin, Tara, Mortis var. Bak ben sana söyleyeyim mi? Bunların içinden sanki ben sana Jin'i çıkaracak gibi duruyorum ya. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Beyler bu arada siz de bu videoların devamı için like atmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Şu like butonunu kırın ulan. Değil mi Birhan? Kırsınlar ya. Öncelikle ilk mega kutuları açmayalım.
O kadar kutu biriktiriyoruz.
Şu otuz levelden hemen bir albayı alalım. Albay geldi zaten. Albayım hoş geldin. Albayımız hoş geldi.
Geldi.
Albay rafı aldık kromatik.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi mega kutuya geçtik. Biraz şimdi albayı aldığımız için e, aslında bir taktik de diyebiliriz bunu arkadaşlar. Oyunu bir kapatıp açıyorum ben. Anladın mı? Bu bizim eski böyle ne bileyim böyle artık totem mi dersiniz yoksa tecrübeden dayalı bir şey mi dersiniz filan.
He.
Oyunun algoritmasını bozmak için oyunu açıp kapamakta her zaman fayda var.
Bir, aynen aynen.
Çünkü karakteri aldık.
Bir karakterin yanınca vermeyebilir.
Evet, problem olabilir, o yüzden sıkıntı. Şimdi ben Birhan'ın sesini de bir tık açayım. Birazcık azdı Birhan'ın sesi. Evet, Birhan altıyı gördük kanka.
Yes! Gördük.
altıyı gördük şimdi. altıda acaba karakter mi alacağız hızlı bir şekilde yoksa yıldız gücü gadget falan mı gelecek?
Abi yıldız gücü gadget gelse de sıkıntı yok bu arada. Hepsine ihtiyacım var.
Tamam. El Primo iki ve şu an kalanı oho altmış tane şey verdi. Ruf'un hemen şeyini verdi albayın. Abi cin geliyor. <laughs>
Abi ben artık her zaman sana açtırıyorum kutuları, haberin olsun.
Oğlum Byron geldi ya.
Abi sana yemin ediyorum.
Vay, bu karakter bende yok lan. Bende olmayan tek karakter geldi ya.
Sana yemin ediyorum en çok istediklerimden bir tanesiydi ya.
Abi hemen kapattık tekrardan. Hemen sistemi tekrardan bozalım. Çünkü belli olmaz.
Abi
Yani bu benim totemim mi? Yani biz bunu Tsubasa'dan daha çok biliyoruz. Çünkü Tsubasa'da karakter çıkartması çok zor.
bütün kutuları sana açtırıyorum abi.
Abi şu an bunlardan zaten bir şey beklemeyelim. Biz alacağımızı aldık. Ama ekstradan bir tane daha karakter çıkartırsak çok iyi olacak.
Tabii alacağımızı aldık. Tabii.
Şu an hızlı hızlı gidiyor.
elli yazdı gelmez. Oo güzel.
Evet. Bak bunları geçti. Geçmeden bunları şunu alalım hemen.
Kanka ezan okunuyor. Ezan bitsin devam edelim.
Aynen.
Hadi bakalım. Büyük kutuyu da açtık. Tabi bunlardan zaten bir beklentimiz yok.
Gelmedi.
Şu an.
Abi kırkın altında yazarsa ümitlen, tamam mı büyük kutudan?
kırkın altında yazarsa ümitlen.
Altın. He he, altın kırkın aşağısında yazarsa ümitlen. Yok çıkmadı büyük bir ihtimalle.
elli iki. üç tane verdi ama lan. Yok.
Abi yok çıkmadı büyük bir ihtimalle. Bazen çıkabiliyor da bir ihtimal yani.
Aha. Büyük kutu.
Bak abi altı yazacak hissettim. altı.
altı mı? Vallahi şu an hiç altılık tip görmedim ben bu kutuda ama hadi bakalım.
Evet. Ben de görmedim ama iç işte ne yapalım mecbur.
Hop.
altı.
Oh!
Ne oldu?
Altıyı kaptın yine be.
Abi yapıyoruz biz sporu ya.
Vallahi sen bu işi biliyorsun ha. Benim de bütün şansım hep takipçilere çıkıyor ya.
Abi ben artık bütün
Kendimi açsam bir bok çıkmaz.
<laughs> Abi ben de bütün kutuları artık sana açtıracağım. Açmazsan diyeceğim ki abi Allah rızası için açma.
Abi bir karakter mi aksesuar mı? Yine mi karakter gelecek yoksa aksesuar mı?
Karakter.
Aksesuar geldi. Vay Yıldız çok güzel aksesuar ha.
Çok güzel.
Bu bende yok bu aksesuardan.
Çok güzel. Çok güzel. Muhteşem bak. Muhteşem yıldız gücü.
Süper süper süper. on bir. Daha kupamız var, o yüzden restart yapmaya daha şey ihtiyaç duymuyorum. Son şöyle on kutuda bir daha oyunu açıp kapatırız. Büyük kutulardayız hala. iki. elli iki.
elli iki.
Crow Reis geldi. Nani Reis geldi. Hatta ne ikincisi, üçüncü.
Abi zaten üçüncü, üçüncü.
kırk.
Gelebilir.
Yok. kırk.
Gelmedi.
kırkta kaldı. Az kaldı. Kaç kutu? Yani çok az kaldı kutu. Ama bunları çıkartacağız. Tamam, bun, bununla geçelim. Bunda da bir şey çıkmadı. Yani şu an zaten Byron'u almak çok büyük şans bizim için.
Tabii tabii.
Ama yani neden bir karakter daha çıkartmayalım ki? Bu kadar bonkör olmuşken.
Tabii.
Tabii ya, bir tane daha karakter çıksın. Ne olacak ki? Mega, mega kutuları en sona saklayacağım kanka.
Abi Allah korusun.
Şu büyükleri açalım.
Tamam abi.
Mega kutulardan sana bir tane daha karakter çıkaracağım ben. İnanıyorum buna ya. O Ginny'yi getireceğim ben sana ya. Şu büyükleri açalım.
Abi cini de pek sevmem biliyor musun?
Megalarda restart yapacağız tekrar oyuna. Şu an zaten bunlar
Abi bir Amber gelirse çok güzel olur.
kim gelirse Amber.
Amber.
Amber. Oğlum ayıp lan.
Amber işte neyse.
<laughs> Şu an algoritmanın kafasını karıştırıyoruz. Açıyoruz, bir şey gelmiyor ya. Algoritma diyor ki ben bir şey vermiyorum buna diyor. Şöyle büyük kutu. doksan, iyi bari altını da yüksek versin bunlardan. Bunlardan zaten bir şey gelmeyecek.
Abi bu arada ben buradaki savaş kutularından senle çıkardım.
Abi o savaş kutularından çok ilginç şeyler, karakterler geliyor ya. Vallahi. Şu an Hoppa!
elli bir. Geldi. Dur.
Hoppa! <laughs>
<coughs> Abi bir, iki, üç. Bas.
Al sana Colette.
<laughs>
Al sana Colette.
Abi yapıyoruz biz bu sporu ya. Yapıyoruz ya.
Abi bu işi biliyoruz ya. Yok ya. Bu iş yok ya. Bu bu herhalde restart.
Abi restart restart. Abi restart.
Tabii canım. Ya bu herhalde Şoti'nin bulduğu yani karakter çıkarma yüzde yüz var ya. Bu onun gibi bir şey abi ya.
Abi bak ama sadece bana özel, tamam mı? Bak millet gelirse yaptırma. Biz burada özeliz yani, kaç yıllık takipçiniz ayıp ediyor.
<laughs> Tamam hadi bakalım öyle yapalım. Abi şimdi arada evet bir şunu daha bir arttıralım yine.
Kaç karakter oldu abi? otuz sekiz.
Çünkü algoritmayı karıştırmamız lazım, anladın mı? Yani ara sıra arttırmamız lazım. Şunu arttıralım.
Byron.
Arttıralım bunları abi. Sistem biraz karışsın, kafası karışsın. Biz şu an kutu açmıyoruz aslında Supercell.
Abi marketine geldi.
Evet bitti. Byron nerede? Byron burada. Tamam bitti. Devam ediyoruz yine kutu açılma.
Markete bir şey geldi. Aynen. Uf çok güzel.
Oğlum bütün bütün her şeyi kaptın lan.
Vallahi abi yapıyoruz biz sporu ya.
Vallahi bütün bütün karakterleri kaptın.
Yapıyoruz ya.
Abi de utanmadan hala bonus veriyor ya. Ver ver.
Abi şimdi ama şöyle bir sıkıntı var.
Nasıl?
Tsubasa'da bir şey alamayacağız. Ona üzülüyorum.
<laughs> Tsubasa'da zaten bir şey alamazsın. En azından burada yüzümüz gülüyor.
Aynen o da doğru, o da doğru. Abi haklısın, buna şey verdim.
Abi devam ediyoruz. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Deli gibi karakter çıkardık ya. Yani ya gel halledeceğiz.
Gelmedi.
Daha benim bir iki tane kozum var. Merak etme. Daha bir iki tane kozum var. Şu an bunlar çerez.
Abi sıkıntı yok, zaten biz alacağımızı aldık.
Abi daha ben bir tane daha istiyorum ya. Ya ben cini istiyorum. Cin gelene kadar da burada şey yapacağım yani. Uğraşacağım, mücadele edeceğim. Şu cin, cin buraya gelecek abi.
Abi biz biraz
Supercell bana cini vereceksin.
biz biraz fazla biz biraz fazla gözümüz aç.
Hadi. <laughs> Merak etme ya. Merak etme. Abi siz bizi takipte kalın. Siz bizi takipte kalın. Çok şey öğreneceksiniz bizden. Yani biz bu algoritma sisteminin içinden geçeceğiz. Kanka iki tane kaldı. Çok az kutu kaldı. Bir tane daha çıkarmamız gerekecek ya. Bir tanecik daha ya.
Aa gel geldi geldi geldi.
Bir tane daha abi. Bu da mı karakter?
Bakalım.
Aksesuar bile gelse olur ya. Aksesuar bile gelse olur. Ah çok güzel.
Güzel. Tamam.
Aksesuar totem geldi. Süper.
<coughs> Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Süper. Süper abi. Kapatalım hemen bir daha açalım. Sistem.
Abi o e, yetmiş beşlik güç puanını nereye vereceksin?
Vallahi sen nereye istersen oraya vereyim. Hatta hemen vereyim.
Byron'a versin abi.
Byron'a vereyim. Tamam.
Byron biraz ezik kaldı.
Tamam Byron'a vereyim hemen. Neredesin lan Byron? Bak kıymetini bil. Oğlum Byron'ı bulamıyorum lan.
Ah, burada şey var. Çok karışık yapmışsın bunlara. Al lan Byron. Hemen Byron'ı bir geliştirelim ki sistemin kafası karışsın yine. Byron'ı bir yükseltelim.
Markete ne geldi ya?
Şöyle hemen bir iki. Tamam, Byron yükseldi. Bizim de biraz altınımız var.
Güzel.
Yükseltmek istediğin bir karakter var mı?
Abi biraz daha Colette yükseltsen abi biraz.
Tamam. Collect'i hemen yükselttik. Albaya gelmemiş.
Tamam abi şimdi Leon'u yükseltiriz sonra. Leon, Leon.
Tamam. Şöyle bakıyorum hani kolay yükseltmesi varsa sistemi böyle aptal edebileceğimiz ama yok. Tamam. Yine devam ediyor. Merak etmeyin abi.
Aynen.
Bir karakter daha çıkarabilirsek. Abi iki tane yıldız gücü aldık. Çok iyi gittik ya.
Abi
Mükemmel gittik şu an.
YouTube'a başlık çıktı bu arada.
Evet. Geliyor. Abi yüzde yüz karakter çıkarma ya. Yüzde yüz ya. Hatta yüzde bin.
Abi tamam baktık vermese de olur. Vermese de olur tamam.
Evet. Bir. Kaç tane?
Sıkıntı yok.
İki. Üç. Dört.
dört, beş
Beş tane. Abi ben beş tane büyük kutudan almam gerekiyor ya.
mega kutudan alacağız inşallah.
Almam gerekiyor abi. Beş verdi.
beş tamam sıkıntı yok.
Kötü.
Geç abi geç geç.
Alacağız alacağız. Bir şeyler alacağız.
Bazen beşte de veriyor. Bazen beşte de veriyor.
Yok, bize vermez. Bonus verdi.
Biz de o kadar değil. Yok yok o kadar değil.
Aynen. Biz çünkü onun bugün ümüğünü sıktık. Ümüğünü kopardık onun, anladın mı? Dünyaları aldık.
Biraz fazla.
Dünyaları verdi bize şu an. Yani utanmasa bütün listeyi bize verecek. Al diyecek, sen şöyle buradan ne istiyorsan al diyecek Supercell. Aga dükkan senin diyecek.
Bir tane mega kutu.
beş.
beş tamam tamam tamam.
Abi şu mega kutudan alamazsak bir şey çatlarım. Şu megadan alamazsak çatlarım. Jill'in de bu arada şeyi yükseldi.
Oo.
Şöyle bir açıp kapatayım tekrardan. Son kez.
Aynen.
Hadi. Hadi algoritma. Bak oyunu bırakacağız ha. Bize bize bir tane daha ver. Ya karakter vermese bile bir yıldız gücü falan verse yine olur.
Yok abi. Aynen çok iyi olur hem de.
Çok iyi olur ya. Bir tane bari yıldız gücü. Tamam, iki tane yıldız gücü almış olabiliriz. Nerede ben kutulara bakıyorum.
Bir tane aldık abi yıldız gücü değil mi? Bir tane almış olmuyor.
Yani iki tane, bir tane aksesuar aldık. Bir tane, iki aksesuar, iki karakter.
Ha aynen aynen aynen.
Ve şimdi üçüncü karakteri de alsak.
Üç karakter.
Hadi Byron devam.
Abi üç karakter bu dördüncü olacak çıkarsa.
Tabii şeyi saymıyorum ben. Onu zaten bedavadan aldık.
<clears throat> O da doğru.
Albayı bedavadan aldık. Biz kendimiz iki tane çıkardık. Üç tane karakter çıktı ya.
Abi ama maşallah e, otuz kutudan otuz bir kutudan mı ne? otuz kutudan hatta albayı sayma.
Dünyaları aldık.
İki tane karakter çıktı.
Hadi be, bir tane daha ver ya.
Bir tane çıktı abi.
Abi bak sondan gelecek. Sonda gelecek hissettim. Yemin ediyorum.
Sen bu e, jetonla alınan kutuları açtın mı?
Bir şeyler. Abi yok açamadım. Ben direkt onunla bir, bir tane kazandım, ondan sonra kaybettik hepsini ya.
Ayda abi, finalde düzgün bir karakter ya bulmak isterdik ama yapacak bir şey yok. İki tane, üç tane karakter, iki tane yıldız gücüyle otuz kutuda olayı götürdük. Birancım, ne düşünüyorsun?
Abi ne düşüneyim, muhteşem ya.
<laughs> Eline sağlık. Bu arada bize güvendiğin için teşekkür ederim. Arkadaşlar size de yani değişik bir totem mi, taktik mi artık siz nasıl sınıflandırırsanız öyle sınıflandırın. Biz yapıyoruz, iş yapıyor. Umarım siz de, de iş yapar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.